Bu ne? 60 saniye boyunca çernobil reaktör odasında kıyafetsiz olsanız ne olur? Ölür müyüz?
Abi bagisi marada kaynadı galiba sadece.
Tuna kaynamadı. DM bak demişsin de. Tuna şu şimdi mi bakayım? Yayından sonra bakabilirim. Ama bir sürü DM var. Aralarından DM atıp sonra pipimin boyunu soruyorsan ki yaşıyorum bunu. Geçen bir arada yaşadım bunu. Sıkıntı oluyor biraz. Orman seven Aydın. Teşekkür ederim 5 için. Niye Lolita var? Neyse okey.
Arnold'la tanışın. Eşyalarını çoktan topladı, balıkları besledi ve çok gizli bir yolculuğa çıkmaya hazır. Tam önünde yeni nesil DeLorean var. Bu Tesla'yı artık yalnızca başka bir şehre değil, başka bir yıla da seyahat edebilmen için geliştirdim. Örneğin 1986.
Ama DeLorean arabanın markası.
İşe yaradı. Çernobil nükleer santralindeyiz. Felaketten sadece birkaç dakika önce. Arnold, kamerayı getir. Patlamayı videoya çek hadi. Ben de videoyu YouTube'da yayınlayacağım. En az 20 milyon görüntülenme garanti. Şarj
Ulan bu Metal Gear değil mi lan bu?
20 milyon görüntülenme
Metal Gear mı bu? Metal Gear'dı değil mi bu?
garanti.
Paul? Neyse.
Şarjı mı bitmiş? Şarja tak o zaman.
Five Head.
Hadi taksana şunu ya aptal. Bir adaptöre ihtiyacım var. Ya da sanırım yok. Arnold, hepsi senin yüzünden. Hadi çabuk, buradan hemen çıkmalısın.
<laughs> Niye şey bu kadar sakin?
Torpido gözünde bir power bank var. Arabaya tak. Aa, olamaz. Şarj olması en az 60 saniye sürüyor. Koruyucu giysiyi çıkar. Sadece bölgeye bakarak bir radyasyon bölgesinde olduğunuzu asla bilemezsiniz. Ama aslında buradaki radyasyon kozmiktir. Tam olarak beklediğim bu değildi. Belki birisiyle
Yanlış kostüm Arnold.
çanta değiş tokuş etmişsindir.
Oğlum Lolita'nın çantasını almışız.
500 röntgenin üzerindeki radyasyonla saçların ve tırnakların anında dökülür.
God damn.
Cildin kızarır ve sahip olduğun tüm hastalıklar daha da kötüleşir. Ama şanslısın. Çok acı hissetmeyeceksin. Çünkü komaya gireceksin. 3, 2, aa, çoktan girmişsin. Bunun nedeni buradaki radyasyonun saatte 20.000 röntgen olmasıdır ve bu teknoloji bu saldırıyı kaldıramaz.
Abi Sibladze diye okunuyor bir de arkada sinanima.
Batarya 2020'ye gelmeye yetecek kadar olmalı. Hadi.
Kurtulduk mu?
Nasıl bir yolculuktu ya öyle? Sanırım onkoloğu ziyaret etmen lazım. Arnold, bir an önce eve gitmelisin.
Boku yedi değil mi?
Koruyucu elbiseni kim aldı acaba?
Ağzına sıçayım senin. Çok ilginç bir şeydi. Bir günlüğüne Kuzey Kore'nin başkanı olsanız ne olur? Bunu da merak ettim.
Arnold, beklenmedik bir şey oldu.
Aa, Pip Boy.
Şeytanın İkizi filmini hatırlıyor musun?
Ulan Arnold.
Hani zengin bir çocuğun bir başka kişiyle zorla kendi klonuna dönüştürdüğü ve sonra klonu kendisi yerine tehlikeli toplantılara ve benzeri şeylere gönderdiği filmi. Yani bak şimdi senin tanıdıklarımdan birine yardım etmen gerekiyor. Bir günlüğüne Kim Jong-un'un yerini alacaksın. Tamam mı? Size ve sadece size itaat eden, yücelten 25 milyon nüfuslu bir ülkeyi yönettiğini hayal edebiliyor musun? Ancak dürüst olmak gerekirse o
<laughs> Böyle bir hep bir sapık vibe'ı var animasyonlarda.
insanların bu konuda başka bir seçenekleri yok. Burada çoğu insanın normal gördüğü pek çok şeye orada sadece senin için izin verilmekte. Örneğin en iyi Avrupalı tasarımcıların kıyafetlerini giymek veya Nutella yemek gibi. Sen önemli devlet işleriyle uğraşırken devasa evin bir takım silahlı askerler, bir elektrikli çit ve bir mayın tarlası tarafından korunuyor olacak. Bir nükleer bomba patlaması bile kurşunla kaplı duvarlardan içeriye giremeyecek. Şimdi hazırlan. Çünkü bir yolculuğa çıkıyoruz. Kim bunu ikinci kez yaparak hayatta kalmayacağını söyledi ve her şey oldukça şüpheli görünüyor.
İlgi çekmek için. Doğru.
O yüzden onun yerine sen gidiyorsun. Kişisel zırhlı trenle yolculuğuna doğrudan bu evden başlayacaksın. Zırhlı plakalarla kaplanmış arabaların muazzam ağırlığı nedeniyle hızı saatte 60 kilometreyi geçemiyor. Sadece bugünlük tüm bunlar senin elinde. Gördüğün gibi bu yılki hasat oldukça başarısız oldu ve 10 milyon insan açlıktan
Oğlum çok korkunç ya. Kuzey Kore'de yaşadığını düşünsene. İnanılmaz yani. Bir de bütün medya falan da kapalı. Orada böyle korsandan Güney Kore filmlerini falan sokuyorlarmış. Bir tek yani eğlence kaçak böyle onlarda falan.
ölebilir. Tabii ama yine de 15 milyon insan kalacak. Beyler, oraya 20 dakika kadar girmeseniz iyi olur. Pekala, eğer bu güvenlik içinse yapacak bir
Düşünsene Korsan Ertuğrul Gazi izleyebiliyorsun. En iyisi.
şey yok. Mobil tuvaleti sadece başkan kullanabilir.
Mobil tuvaleti mi var?
Tüm idrar ve dışkı örnekleri sağlığını izlemek ve hiçbir casusun, Allah korusun diyelim, hastalıklarını öğrenmediğinden emin olmak için toplanır.
What the fuck?
Şehrin en iyi odası sadece senin için kiralandı. Ve ayrıldıktan sonra kimse başkanın burada kaldığını bile düşünmeyecek. Güvenlik hizmeti görkemli yöneticiden tek bir parmak izi veya saç bırakmayacak. Herkes seni
Biraz paranoyak galiba. Yani böyle şeyler olan bir insan direkt paranoyak.
bekliyor. Hiçbir şey söyleme. Sadece gülümse ve elini salla. ABD başkanının WhatsApp üzerinden bir toplantı daveti göndermeyeceğini biliyordum.
Öyle değil mi? Ne oldu? Bir ABD başkanı gibi yerseniz ne olur? God damn it, bunu da çok merak ettim. Ne olur? Kanalında Arnold ile tanışın chat. Bir de kısa ya videolar. Nasıl yiyor ki ABD başkanı? Batak çukura düştük. Yayın donuyor. Oğlum bu altta Battlefield indiğinden olur mu? Ama biri upload biri download. İşte durdur lan şunu. O ne dedi lan? Ne?
Arnold'la tanışın. Yine başını belaya mı soktun? Arnold, bu kadar aptal olma.
Ne oluyor?
Önünde milyarder bir başkan var. Ondan her şeyi isteyebilirsin. Bu arada ne istedin?
Ne istedi?
Bu sefer benim yerime Trump'ın seninle alay etmesi çok üzücü. Çünkü şimdi bütün gün onun yerini alacaksın.
Trump oldu.
Neden mi alay edecek? Yediklerini öğrenince anlarsınız. Patates kızartması, hamburger, kola. Gün bitmeden nalları göğe dikeceksin. Kahvaltıda hamburger ve koladan sonra
Gerçekten öyle yemiyordur ya bence.
güvenlik servisleriyle bir toplantı yapacaksın. Bazı belgeleri imzalayacaksın. Aa, olamaz. Aman salla ya. Hadi gidip şehir merkezinde biraz eğlenelim. Şimdi başkanlık konvoyunu bekliyorsun. Bu 12 tane tıpkısının aynısı araba bir bombanın patlamasına dayanabilecek güçtedir. Tüm dünyanın liderlerinden herhangi biriyle iletişim kurma fırsatına sahipsin. Putin seni yine saunaya mı
Abi keşke böyle bir şey gerçek olsa. <laughs> Horse kısmı değil.
Bütün başkanlar WhatsApp grubu var mı acaba? Mesela bütün Beyaz Saray ortak bir WhatsApp grubundan konuşuyor mu acaba?
Fırsatına sahipsin.
Ha?
Putin seni yine saunaya mı davet ediyor?
Sauna?
Kesinlikle gitmelisin Arnold. Çok eğlenceli olabilir.
Bütün başkanların yoktur da belki bütün White House'un vardır bence.
Öğle yemeği zamanı. Büyük bir pizza seni bekliyor.
WhatsApp grubu özel.
Bol ketçaplı, yanında da çikolatalı milkshake var. Bu biraz fazla oldu. Belki de olağanüstü hal ilan etmeliyiz. Ya da Kim Jong-un'u trolleyebiliriz. Ya da her Amerikalı Meet Arnold'a üye olmalıdır gibi bir yasa onaylamalıyız.
Ha, hikaye bağlantısı.
Ah, evim,
Moruk internet gene kırmızı oldu.
evim, güzel evim.
What the fuck?
Akşam yemeğinde KFC'den tavuk budu yiyip daha çok kola içeceksin. İçimden bir ses Trump'ın aslında bu şekilde
Şu an bu arada internet iyi gösteriyor da nedense kırmızı. Stabil değil. Beyaz Saray itiraf sayfası. Pog. Bir dakika bir düşüreyim. Bu nasıl bir rezillik ya.
yemediğini söylüyor.
Şu an okey ya, F5 atsanız düzelir.
Ama gerçekte... Aa, bu arada Trump yoksa sadece $1 maaş mı alıyor? Ödül olarak maaşını mı istedin? Tam bir salaksın. İşte al bakalım. Ama şimdi de 400 bin dolarlık vergi ödemen gerekiyor. Bu da Trump'ın gerçek maaşı. Gerçi hepsini federal kurumlara veriyor ama... Arnold, hangi böbreği satacaksın?
Videolar iyi para. Şeydi değil mi o? Mark Zuckerberg'tü. Mark Zuckerberg değildi sadece hatta galiba. Bütün bu büyük milyar dolarlık şirketlerin sahipleri 1 dolar maaş yazıyorlarmış ya kendilerine. Bir şeyi düşürmek için mi ne?